Google Stadia platformuna birinci parti oyunlar geliştirmek için kurduğu Stadia Games ve Entertainment stüdyolarının hepsinin kapatacağını duyurdu. Eyvah, yoksa Stadia'nın da mı sonu geliyor? Google bir girişimi daha başlatmadan kapatıyor mu? Google 2019'un Mart ayında oldukça gösterişli bir biçimde streaming bazlı şahane oyun platformu için bir duyuru yapmıştı. Duyurudan önce zaten dedikoduları ortalıkta dolaşan bu platformun sonunda ismi de ortaya çıkmıştı: Stadia. Google yeni konsolu için eski tarihlerden bugüne insanların oyunlar için toplandığı Stadyum ismine uygun görmüştü. Çünkü güya Stadia oyunculuğun bir sonraki adımı olacaktı.
Thousands of years in, our game.
Next Level Gaming. Güya oyunculuğun geleceği olacak Google şimdi ise havlu atıyor. Daha 2 sene önce kurduğu kendi oyun stüdyolarını henüz daha bir oyun bile çıkarmadan kapatıp başındaki güzeller güzeli ünlü yapımcı Jade Reymond ablamız dahil tüm elemanlarını da işine son verdi. Ki Jade Raymond Ubisoft'ta geçirdiği 10 yıllık sürede Assassin's Creed serisinin yapımcılığını üstlenmiş. Oradan Electronic Arts'ta Star Wars'la ilgili bir takım işlere girişmiş. Bakmış bunlar da gubik gubik oyunlar çıkartıyor. En iyisi ben gideyim de oyunculuğun geleceğini inşa edeyim diyerek Google'a transfer olmuştu. Vallahi ne diyelim artık, yıldızı parlasın. Peki Stadia kendi özel oyunları olmadan da bir platform olabilir mi? Stadia mevcut konsollara konsol satmadan rakip olacak bir platform olarak lanse etmişti kendisine. Herhangi bir cihaza bağlı kalmayacak, ister telefonunuzdan, ister tabletinizden ya da her açtığınızda al bunu kafama sık diyen eski laptopunuzdan bile oyunları oynatacaktı. Siz bir konsola 8300 TL ve daha fazlası gibi uçuk fiyatlar vermek zorunda kaldığınız muazzam bir ülkede yaşıyorsanız bu harika bir haberdi. İyi bir internet bağlantınız varsa her yerden Stadia'nın kütüphanesindeki oyunlara erişip aynı Netflix'te dizi izler gibi oyun oynayabilecektiniz. Yalnız bir dakika, bu oyunlar benden neden para istiyor? Şimdi daha önce satın aldığım bir oyuna tekrar bu platformu oynamak için para mı vereceğim? İşte bu noktada oyuncuların Stadia'ya olan beklentisi kırılmıştı. İnsanlar daha önceden konsolda ya da PC'de kütüphanelerini dizdikten sonra yalnızca stream bazlı oynayacakları bir ürüne para veriyor olmaları onlara pek de ikna edici gelmemişti. Bakın daha konu Stadia'nın teknolojisinin çalışıp çalışmamasında bile değil. Ki orada da her yerde stabil bir performans sağlamıyordu. İnsanlar bu satış modeline zaten ısınamamışlardı. Halbuki öte yandan Nvidia GeForceNow adını verdiği hizmetini kullanıcılarıyla buluşturmuştu. GeforceNow ayrı bir platform olduğunu iddia etmiyordu. Sizden daha önce satın aldığınız oyunlar için para talep etmiyor veya içinde sevdiğiniz oyunlar olup olmadığını umursamadığınız bir oyun kütüphanesi için aylık ücret de istemiyordu üstelik. Sadece diyordu ki oyununu elindeki cihazda oynayamıyorsan gel ben sana bulut üzerinden oynatayım.
Üstelik bizim gibi zengin mutfağı, doğal güzellikleri ve oyun fiyatlarıyla meşhur bir ülkede Turkcell vasıtasıyla ülkemizde sunucular açacağını ve gecikme sürelerinin minimuma ineceğinin müjdesini de verdiler. Ancak Stadia'nın bir kozu daha vardı. Cyberpunk 2077. Bu oyun muhteşem bir çıkış yapacak ve ortalığı alt üst edecekti. Tabi bu kadar iyi görünen ve devasa bir oyunun da insanların ellerindeki cihazları eriteceği belliydi. Üstelik bu oyunu oynamak için bir PC'ye gidip 15.000 TL vermeyecek aklı başında bir ton oyuncu da vardı. İşte o kişiler Cyberpunk'ı 4K 60 FPS deneyim etmek istiyorlarsa Stadia üzerinden oynayacaklardı. Sonra ise bu oldu. Google insanların Stadia üzerinden oyun satın almalarının ve onu PlayStation ve Xbox'a rakip bir platform olarak görmenin bir hayal olduğunu artık acı biçimde anlamıştı. Peki oyun stüdyolarını kapatan Stadia kendisi de azalarak bitecek mi? Google'ın kapattığı girişim mezarlığına mı gidecek? Valla pek sanmıyorum çünkü streaming gerçekten de oyunculuğun geleceği ve Google'ın sadece Stadia üzerinde değil, hani bulut teknolojileri ve streaming üzerine de muazzam bir altyapısı var. Streaming her ne kadar oyunculuğun geleceği olsa da bu teknolojiye sahip şirketler halen daha bu ürün için adam akıllı bir gelir modeli oluşturabilmiş değil. Game Pass gibi aylık abonelik ücreti vererek birçok oyuna eriştiğiniz sistemler ancak çok yüksek abone sayılarına ulaştıkları zaman karlı duruma geçiyorlar. Ki stüdyolara ödedikleri lisans ve geliştirme ücretlerinin parasını çıkarabilsinler. Streaming dediğiniz zaman ise bir de buna birçok ülkeye dağılan sunucu yatırımları ve bakım masrafları da ekleniyor. Bu hizmeti en etkili biçimde kullanıcılara sunabilen Microsoft'un bile şu an streaming için bir kazanç stratejisi belli değil. Nvidia GeForce Now ile sunuculara öncelikli erişim sağlayabilmeniz için sizlerden VIP ücreti kesmeyi yeğlerken Amazon Luna ile yayıncı başına abonelik sistemi gibi ilginç yöntemlere başvuruyor. Ancak henüz görmediğimiz ve bence bu işin geleceğini şekillendirecek olan kazanç modeli ise Google ve Amazon'un gizli silahları YouTube ve Twitch platformları üzerinden gerçekleşecek. Stüdyolar oyunlarını bir süredir sadece oynamaya değil başkaları tarafından izlenmeye de uygun hale tasarlamaya başlamıştı. Şimdi ise izleyen kitleler tarafından etkileşime uygun bir biçimde de tasarlanmaları gerekiyor ki streaming üzerinden gerçek anlamda para kazanılabilsin. Bugün oyunların uzun soluklu olabilmesi ve düzenli gelir getirebilmesi için yeni içerikler ve kozmetik ürünlerle beslenmeleri gerekiyor. İleride ise bu oyunlar izlediğiniz yayıncılar üzerinden etkileşime geçebileceğiniz ve bunlar için sizden para talep eden mikro ödemeler içerecek. Siz Stadia üzerinden izlediğiniz bir oyuna yalnızca anında tıklayıp oynamakla kalmayacaksınız.
Aynı zamanda yayıncının oyunuyla etkileşime girecek, ona yön verecek ve bu eğlenceye dahil olabilmek için çok ufak miktarları cebinizden çıkaracaksınız. Şu an için oyun geliştiricileri yayıncıların kendi ürettikleri oyunlar üzerinden bağış ve para kazanmalarını karşılıklı çıkarları için hani izin veriyor, destekliyor olabilirler ama ileride kendi oyunlarında o etkileşimlere de bir gelir modeli uyduracaklar ve hem yayıncının hem de kendilerinin oyunları oynayan ve izleyen kişiler üzerinden para kazanmasını sağlayabilecekler. Belki de bunların hiçbiri olmaz. Stadia yalnızca bir hizmet olarak yaşamına devam edebilir. Firmaların oyunlarını oynayamayacak oyuncuları da bulut üzerinden ulaşmasını sağlayabilirler. Aynı GeForce Now örneğinde olduğu gibi. Böylece Google ve Amazon hiçbir oyun stüdyosuna sahip olmadan oyunların ana platformu haline gelebilir. Ki zaten YouTube'da aynen bu şekilde işliyor. YouTube'daki tüm içerikler bizler tarafından üretiliyor. Ha bir ara kendi özel içeriklerini de üretmeyi denediler ancak Google YouTube'da insanların bedava izlediği şeylere para vermediklerini Acun'dan daha önce keşfetmiş olacak ki bu tarz premium içerikleri de sonlandırma kararı aldı. Aynı Stadia'da olduğu gibi. Belki de bundan sonra Stadia'nın müşterileri biz değil, oyun şirketleri ve yayıncı stüdyoları olacak. Evet, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Stadia kalıcı mı, gidici mi, yoksa YouTube'a entegre ya da onun gibi farklı bir servise mi dönüşecek? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalı desteklemek için videoları beğenebilirsiniz. Sık videolar koyuyorum şu sıra, fark etmişsinizdir. Onları kaçırmamak için abone olabilirsiniz ve etkileşime geçmek isteyenler de katıla tıklayarak kanala maddi destekte bulunabilirler. Neyse, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Evde kalın, hoşça kalın. Bay bay.